Oo, Halil Posbıyık geldi. Hoş geldiniz.
Hemen Allah. Bu kadar. Sağ ol. Allah razı olsun. Selamünaleyküm.
Başkanım hoş geldiniz.
Ne haber? Afiyet olsun. Merhaba. Sağ ol. Nasıl iyisin?
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Başkanım hiç eksik olma. Senin kazanman için elimizden gelen mahalleyi kaldıracağız.
Allah razı olsun.
Biz sizi çok seviyoruz.
Sağ ol.
Ben sizin sayenizde ekmek yiyorum.
Sağ ol canım benim.
Unutma. Allah'a emanet olun.
Sağ ol.
Koyuyorsun üstüne sevgi kalplere yazıyorsun ya.
İyi Allah.
Eyvallah. Allah iyilik versin.
Seçim gezlerine başladık.
Çok güzel.
Gerçekten öyle.
Kalplere yazıyorsun ya. Yarınlarını yaz, yarınlarını.
Bir tane kafede iki masa öbür tarafında bir tane delikanlı arkadaşıyla konuşuyor. Ulan diyor Ereğli'ye gittim diyor, başkan diyor ne güzel çalışıyor diyor. <laughs> Abi, la delikanlı dön bir geri dedim ben, ne oldu? La dedim ben Ereğli'nin başkanı bu kadar methetmedim, sen nasıl methediyorsun?
Ereğli beni methetmiyor.
<laughs> Dedim ben Ereğli'yi dedim, başkanı bu kadar methetmedim, sen nasıl methediyorsun?
Vallahi öyle. Vallahi
Dışarıdakiler kıymetini daha iyi biliyor.
Bu iş bitti.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Festivalde Selda'yı istiyoruz.
Tamam.
Türkiye'nin parlayan
Vallahi eşlik edemiyorum ama gönlüm kalbim senden yana.
Oylar CHP'ye.
Atatürk'ün yolundan hiç ayrılmayan Cumhuriyet aşığı Ereğlisin sen. Hiç ayrılmayan Cumhuriyet aşığı Ereğlisin sen.
Canım benim.
Yarın yaz yarınlarını, tarihini de yaz.
Afiyet olsun.
Oylar size.
Aynen, ona eminim.
Mutluluğunu çiz resimlerinde.
Gurur duyuyoruz, senin arkandayız. Unutma hiçbir zaman.
Allah razı olsun. Sağ olun. Bir geleceğiz. Sağ olun.
Allah başınıza
Sağ olun. Sağ olun.
Çağdaşlığını çiz Ereğli'de.
Sağ olun. Çok teşekkür Allah razı olsun.
Böyle kendi dedem gibi görüyorum her zaman.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok teşekkür
Çok teşekkür ederim.
Ereğli'mizi güzelleştirmeye devam ediyoruz.
Aynen, aynen. Çok mutlu oldum. Sağ olun.
Devamını da bekleriz.
Her zaman
arkanızdayız.
Yanınızdayız.
Burası kale. Hayırlı işler.
Sağ ol.
Allah'ın izniyle yola devam.
Allah. Kolay gelsin.
Tarihini de yaz, geleceği de, mutluluğunu çiz resimlerinde, çağdaşlığını çiz Ereğli'de, mutluluğunu çiz resimlerinde.
Çok teşekkür ederim.
Seviyoruz sizi.
Sağ olun. Sağ olun.
Siz de sağ olun, var olun.
Selamünaleyküm.
Başkanım biz sizin yanınızdan ayrılmadık ki.
Destekliyoruz başkanım. Ailecek.
Devam. Devam. Aynen devam. Evet. Hacı'dan emri aldık Allah'ın izniyle. Devam.
İki tane arkadaşım da yanında dostum.
Yanında da ben oy Onlardan
Yanında. Aha söz.
Bizde sorun biliyorsun başkanım yok.
Sadece benim sözüm değil, buradaki ekip de komple.
Ekip zaten benden ya. Ekip benden zaten.
Sevgi kalplere yazıyorsun ya, barışı dostluğu
Zaten alacağız.
Sevgi kalplere yazıyorsun ya, yarınlarını yaz yarınlarını, tarihini de yaz
İyi günler.
Kolay gelsin.
Mutluluğunu çiz resimlerinde, çağdaşlığını çiz Ereğli'de, mutluluğunu çiz.
Evet, baklavaları alıyorum.
Başkanım hoş geldiniz.
Çiz Ereğli'de.
İyi günler.
Türkiye'nin parlayan ışığısın sen, yüzü gülen insanların yurdu oldun sen. Atatürk'ün yolundan hiç ayrılmayan.
Hayırlı işler. Başkanım. Merhaba, kolay gelsin. Kolay gelsin. Nasılsınız? Afiyet olsun.
Başkanım yine sen baştasın ya.
Evet Allah.
Senden başkası gelmez.
Sizin oylarınız lazım.
Aynen, bizim oyunu zaten hep sizde.
Eyvallah, kolay gelsin.
Mutluluğunu çiz resimlerinde.
Hoş geldiniz, kolay gelsin. Allah razı olsun.
Mutluluğunu çiz resimlerinde, çağdaşlığını çiz Ereğli'de. La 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 la. La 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 la.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun. Hoş geldiniz. Merhabalar.
Yarınlarını yaz, yarınlarını.
İyi ki desteklerimiz sizinle.
Yaz geleceği de, mutluluğunu çiz.
Saatler olsun abi. Nasılsın?
Çok şükür Allah'a şükür.
Ereğli Ereğli yapmış. Ben Bozhane'de büyüdüm. Bozhane'ye dikenden gidilmiyordu ya. Oraya millet kakayı böyle kimseye kapına yürüyemiyordu oralarda ya.
Aynen.
Başkanım vallahi her zaman sendeyiz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Var mı bir şeyin
Sağ ol.
Başkanım hoş geldin. Nasılsın?
Allah razı olsun. Sen Sağ ol.
Hamdolsun başkanım. İyisin.
Aa diyor, Halil Posbıyık'mış diyor, hemen geri dönüyor. Yoksa kaçıyordu. <laughs> Yoksa kaçıyordu.
Tarafa doğru geçmiştim. Baktım sizi görünce hemen oradan iş yaptım.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Ayaklarınıza sağlık. Destekleriniz için teşekkür ederim.
Bu milletle geleceğe yürüyorsun ya. Kara
Oy toplamadan da kazanırsınız.
Ama nezaketi var bu işin. Bir merhaba demek gerekiyor.
Koyuyorsun üstüne, sevgi kalplere yazıyorsun ya. Barışı dostluğu koyuyorsun üstüne, sevgi kalplere yazıyorsun ya.
Gezmenize gerek yok, kendinizi yorarsınız.
Tarihini
Nasıl iyisiniz? İyi. Gayet iyi. Sen de
Sizinle biliyorsun.
Çiz resimlerinde, çağdaşını çiz Ereğli'de, mutluluğunu çiz resimlerinde, çağdaşını çiz Ereğli'de. La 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 la.
Ağalar nasılsınız? Buraya geçemem sizi görmeden. Hoş bulduk.
Başkanım da hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Tamam başkanım. Allah razı olsun.
Hayırlı olsun. Tebrik ederim.
Ereğlisin sen, Atatürk'ün yolundan hiç ayrılmayan, Cumhuriyet aşığı Ereğlisin sen. Yarınlarını yaz, yarınlarını, tarihini de yaz, geleceği de, mutluluğunu çiz resim.
Kolay gelsin. Fela Ereğli. İyi günler. Merhabalar.
Doğduğumdan bu yana oyum sizden yana.
Allah razı olsun. Sağ olun. Çok
Çağdaşını çiz Ereğli'de. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Yarınlarını yaz, yarınlarını, tarihini de yaz, geleceği de, mutluluğunu çiz resimlerinde, çağdaşlığını çiz Ereğli'de, mutluluğunu çiz resimlerinde, çağdaşlığını çiz Ereğli'de. La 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 la.
Sizinleyiz başkanım, inşallah hayırlısı.
Aa, ne haber ya? Ey be. Sizi görünce moralim düzeliyor. Ne haber? İyisiniz.
Başkanım nasılsınız?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bu milletle geleceğe yürüyorsun ya. Karaları
Başarılar diliyorum. Allah yolunu açık etsin.
Allah razı olsun.
Seninle beraberiz.
Koyuyorsun üstüne, sevgi kalplere yazıyorsun ya. Barışı dostu koyuyorsun üstüne.
Başkanım ben size gelecektim, siz bana geldiniz.
Yarınlarını yaz, yarınlarını, tarihini de yaz, geleceği de, mutluluğunu çiz.
Belediye başkanımız değil, baba dostumuz, büyüğümüz, amcamız, her şeyimiz.
Aynen, Ayrı.
Yok.
Aynı ayrı.
Bizde ayrı bir yeri var.
Merhaba.
Çiz resimlerinde, çağdaşlığını çiz Ereğli'de. La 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 la.
Selamünaleyküm.
Başkanım hoş geldiniz.
Geliyorum, nasılsınız?
Hoş geldin başkanım.
İyisiniz.
10 yaşındaki uşak bile seni tanıyor.
Eyvallah.
<laughs> Vallahi başkanım.
Allah razı olsun.
Başkanım.